Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulübümü ve yapılacak turnuvayı açıklamak için bir video çekmeye karar verdim. Kulübün ismi Kral Oyuncular. Daha yeni kurulduğundan dolayı 4 üyeye sahip. Gereken kupa 1200. Toplam kupası 23.000. Aile dostu. Katılıma açıktır. Yapılacak turnuva için sadece sohbet sesinizin açık olması gerekmiyor. Kulüp sohbetinden yazabiliriz. Bunun için kulübe üye olmanız gerekiyor ama. Şimdi harita oluşumda turnuva haritasını göstereyim size. Turnuva haritası kaktüslerle ikiye ayrılmış. Her bir yanda 20 yük var. Herkesin 10 yükü olacak şekilde dizayn edilmiş. Ve şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey. Kulüpte eğer kalırsanız ve kazanırsanız turnuvayı, kazanırsanız birinci olursanız ne olacağını size söyleyeyim mi? Ne olacaksınız size söyleyeyim. 2 hafta başkan olacaksınız. 2 hafta boyunca başkan olmak bence gayet iyi bir ödül diye düşündüm. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.